Merhaba. Kuzguncuk'a gideceğiz.
Agah Bey, bakın. Görüntülerde de sabit olduğu üzere yeğeniniz olayın yaşandığı saatlerde otele girmiş. Zaten o saatlerde Şeniz Hanım'ı başka ziyaret eden de olmamış. Bakın burada da gördüğünüz gibi elleri cebinde telaşlı bir şekilde oteli terk ediyor.
Bu bir şey ifade etmez. Kesin sonuçları görmeden konuşamazsınız.
Biz de zaten kesin demiyoruz. Deliller adli tıbba gönderiyoruz avukat bey.
Yok. Yok öyle olmaz, öyle olmaz. Bu işte bir yanlışlık var.
Agah Bey, sakin olun.
Nasıl sakin olayım?
Kesin bir şey yok ellerinde.
Bana bak avukat. Benim bildiğim şeyleri bana okuma. Benim elimde şu anda kesin olan tek bir şey var. Karım hastanede, yeğenim nezarethanede. Ben hastaneye geçiyorum. Sen de burada kalıyorsun. Kolay gelsin amirim. Çıkmadım ameliyattan.
Şimdi mi merak ettin annemi?
Damla ben hem oradayım hem burada. İkiye yarıldım. Şimdi sırası mı?
Bence tam sırası. Annemi dinlemedin, anlamadın, evden kovdun, sokağa attın. Şimdi niye geldin ki? Git baba. Git yeğeninin peşinden git sen. Git. Annemin çocukları onun yanında zaten. Git sen yeğenini koru. Avukatlar falan tut. Bakarız biz başımızın çaresine, sen merak etme. Abimin emaneti diye diye üzerine o kadar titredin. Ne oldu? Sayende nur, nur topu gibi bir katilimiz oldu. Katilimiz oldu.
Damla. Damla! Damla. Kızım. Hamza, doktor çağır. Doktor yok mu?
Cihangir dur, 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 dur. Ne bu?
Ceren Hanım. Nedim Bey'in eşyaları.
Hah, alayım. Benim kocamın eşyaları değil mi?
Yok işte, yok. Ama yok işte ya. Of.
Kızım iyi mi doktor hanım?
Önemli bir şey yok. Sakinleştirici iğne yaptık. Birazdan kendine gelir. Girip görebilirsiniz.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Güzel kızım. Ailen parçalanmasın diye kendini parçalıyorsun ama gerçekler insanın için acıdır. Yakar kör eder. Ne görmek istersin ne de yüzleşmek. Kabul etsen de etmesen de anan Nedim'e bu çirkinliklerin hepsini yaptı. Damla, kızım, sakin. Serum var kolunda. Sakinleştirici yaptılar. Ben yanındayım.
Sen bizim yanımızda değilsin. Onun yanındasın.
Kızım, ben de ne olduğunu anlamaya, çözmeye çalışıyorum. Karanlıkta gözüne ışık tutulmuş tavşan gibi apışıp kaldım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Gördün mü annemi? Hala mı baba? Hala mı öfke? Annem bu haldeyken bile mi? Annem bu haldeyken bile ona konuşması için bir fırsat vermeyecek misin?
<clears throat>
Bir kere bile görmeyecek misin yüzünü?
Önce sen iyi ol kızım. Bu bana yeter. Ananı bana bıraksan. Hadi bakalım. Bir an önce kalk ayağa.
Nasıl durumu, geldim kendine?
İyi. Kardeşin sana emanet.
Sen nereye baba?
Nedim'e?
Bunu onun yapmış olabileceğini bile bile mi?
Hiçbir şey belli değil Cenk. Polis bile adli tıp raporu gelmeden kesin bir şey söyleyemiyor.
Polis Nedim'i tanımıyor çünkü. Baba, ama ben tanıyorum.
Öyle mi? Ben de ananı tanıdığımı zannediyordum. Ama tanıyamamışım. Bunca yıllık karımın çevirdiği oyunları göremedim. Doğru. Belki de ananı sen benden daha iyi tanıyorsun. Öyle mi? Şimdi geçelim bunları bir kalem. Evet sen çocuktun. Bir hata yaptın. Anlaşılır. Ya ananın yaptıklarına ne denir? Yenilir yutulur tarafı var mı sence Cenk? Benim nezdimde annenin affedilir tarafı yok. Anamızı kim bu hale getirdi bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Nedim bile isteye kimseyi bu hale getirmez. Gerçekler er ya da geç çıkacak ortaya. Bak işte o zaman oturur, kimi tanıyıp kimi tanıyamadığımızı yeniden konuşuruz oğlum. Oldu mu?
Agah Bey çıkıyor musunuz? Nedim nasıl? İyi mi?
İyi.
Bu kadar merak ediyorsan Nedim'i, onun yanına git Cemre. Niye buradasın ki?
Ben sadece anlamaya çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum.
Tamam işte ben de onu diyorum. Git öğren. Bak babam da gitti zaten. Git.
Kolay gelsin doktor bey.
Teşekkürler.
Ben Agah Karaçay. Durumu nasıl?
Şanslıyız ki bıçak boşluğa gelmiş. Organlarında bir hasar yok. Müşahede altında tutuyoruz. İsterseniz görebilirsiniz.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Damla Hanım, Ayıcık sizi görmek istemiş. Öyle söyledi.
Bulaşma bize kızım. Çelme oğlunun aklını. Bu köşkte aşağılandığımız, hor görüldüğümüz yetti artık. Bir de sen vesile olma.
Ne oldu sana ya?
İstemiyorum, gidebilir.
Kızım bak. Delikanlı çizgimizden ödün veriyoruz diye bize öyle şekil yapma. Al.
Ne şekli ya? Görmüyor musun halimi? Al şunu, yalnız kalmak istiyorum. Al.
Neyi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.